Merhaba, bu videomda eşeysiz ve eşeyli üreme bilgilerini hatırlayacağız. Eşeysiz ve eşeyli üreme ile ilgili ayrıntılı bilgileri içeren videolarımın linklerini burada ve açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu videomda sadece kısa hatırlatmalar ve örnek soru çözümleri var. Başlayalım. Eşey, cinsiyet demek. Eşey organı, üreme organı. Yani cinsel organlar. Eşey hücresi ise üreme hücresi, yani sperm ve yumurta hücresi demek. O zaman eşeysiz üreme işin içerisine cinsiyetlerin katılmadığı üreme biçimi oluyor. Yani dişi yok, erkek yok. Eşeysiz üreme tek bir ata canlının başka bir canlıya ihtiyaç duymadan üremesi, yani çoğalmasıdır. Eşeysiz üremeyi yedi farklı başlık altında toplayabiliriz. Bölünmeyle üreme, tomurcuklanmayla üreme, sporlanmayla üreme, vejetatif üreme, rejenerasyonla üreme, partenogenez ile üreme, doku kültürüyle üreme. Eşeyli üreme ise dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesiyle yeni bir canlı, ata canlılardan farklı kalıtsal özellikte yeni bir canlı meydana gelmesidir. Eşeyli üremenin ayırt edici özelliği döllenme olayının görülmesidir. Bu kısa hatırlatmalardan sonra örnek soru çözümlerine geçelim. Yeryüzünde ilk ortaya çıkan canlılar iki milyar yıla yakın bir süre tek bir atadan çoğalan basit yapılı bir hücreli canlılar olarak yaşamlarını sürdürdü. Daha sonra eşeyselliğin evrimleşmesiyle evrim hızı arttı. Eşeyselliğin ortaya çıkması ile evrim hızındaki artış bir, iki, üç nedenlerinden hangileriyle açıklanır? Evrim hızı temelde kalıtsal çeşitliliğe bağlıdır. Kalıtsal çeşitlilik de mutasyonlar ve eşeyli üremede gerçekleşen mayoz bölünme ve döllenme olayları sayesinde gerçekleşir. Mayoz bölünme sırasında görülen anafaz birde homolog kromozomların rastgele ayrılması ve profaz birde görülen crossover, mayozla oluşan hücrelerin birbirlerinden farklı kalıtsal yapıda olmasına neden olur. Homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde bir karakterin farklı iki geni bulunabildiği için o karaktere ait büyük A geni bir hücreye, küçük A geni ise diğer bir hücreye gittiğinden oluşan hücrelerde farklı gen kombinasyonları ortaya çıkar. Crossover bu kombinasyonları daha da arttırır. Bu kavramlar ile ilgili sorun yaşıyorsanız linklerini açıklamalar kısmında bulabileceğiniz mitoz ve mayoz ile ilgili videolarıma bakınız. Bu durumda cevap Edirne. Ana bitkiyle tamamen aynı kalıtıma sahip yeni bireyler yetiştirebilmek için bir, iki, üç, dört yollarından hangileri denenmelidir?
Aşı ve çelik eşeysiz üreme çeşitleridir ve bu tür çoğalmalarda oluşan bireyler ana canlının ve hatta birbirlerinin aynısı olur. Döllenme ise eşeyli üremede gerçekleşen bir olaydır ve farklı iki üreme hücresinin birleşmesi sonucu yeni bir canlı oluştuğu için kalıtsal yapısı hem anne babadan hem de kardeşlerden farklı bireyler oluşur. Tohum, döllenme sonucu oluşan ve içinde bitki embriyosunu içeren bir yapıdır. Cevap Bolu. Belirli bir bitkiden kalıtsal yapısı aynı olan ikinci bir bitki elde etmek için aşağıdaki uygulamalardan hangisini yapmak yeterlidir? Bir önceki soruyu çözerken de vurguladığım gibi tohum döllenme sonucu oluşur ve kalıtsal yapısı hem onu oluşturan dişi ve erkekten hem de aynı anne ve babadan bile oluşsa diğer tohumlardan farklıdır. Tohum oluşurken birleşen dişi ve erkek üreme hücreleri aynı bitkiye ait olsalar bile mayoz ile oluştukları için birbirlerinden farklı kalıtsal yapıda olacaklardır. Aynı türden bireylerin kalıtsal özellikleri birbirinden farklı olduğundan aynı türün farklı iki birey arasında yapılan çapraz tozlaşma sonucu oluşan döllenme ile elde edilen tohumlar da yine farklı kalıtsal karakterde olacaktır. Erselik, dişi ve erkek organı bir arada bulunduran canlılara verilen isimdir ve Bolu ile Edirne seçeneği aynı durumun farklı ifadeleridir. Ancak Ceyhan seçeneği çeliklemenin nasıl olduğunu açıklamaktadır ki örneğin bir dut ağacının onlarca parçasını bu şekilde kesip her birini toprağa diktiğimizde hepsi de birbirinin ve ana bitkinin aynısı kalıtsal yapıda bir topluluk elde ederiz. Cevap Ceyhan. Çilekteki sürünücü gövde bir mevsim boyunca toprak üzerinde büyür ve üzerindeki düğümlerden arka arkaya genç çilekler oluşur. Bu çoğalma biçimiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu bir vejetatif üreme çeşididir. Toprak üstü sürünücü gövde ana bitkiden uzar ve yer çekimi etkisiyle kıvrılıp toprağa değdiği yerde yeni bir bitkicik oluşur. Bu yeni bitkicikler daima mitoz bölünme sonucu oluşur. Bu süreç içinde mayoz bölünme gözlenmez. Bu yöntemle tüm bahçeyi dolduran çilekler birbirlerine bağlı ve aynı kalıtsal yapıda olabilirler. Bu bir eşeysiz üreme biçimidir ve döllenme olayı gözlenmez. Hepsi aynı kalıtsal yapıya sahip olduğundan ve bu nedenle de değişen ortam koşullarına uyum sağlayacak farklı kalıtsal yapıda bireyler içermedikleri için çevresel koşullar değiştiğinde hepsi birden ölebilir. Her ne kadar mitozla oluşan bitkiciklerin her bir hücresi ve bitkilerin tamamı aynı kalıtsal yapıdaysa da bir bitki oluşturan farklı doku gruplarının hücresel yapıları farklıdır. Bu tıpkı tek bir zigottan mitoz bölünmeler ile oluştuğumuz halde bizim vücudumuzda da farklı şekle ve büyüklüğe ve de göreve sahip doku dediğimiz hücre gruplarının oluşmasına benzer.
Çok hücreli bir canlıda farklı doku gruplarının kalıtsal yapısı aynı olmasına rağmen son derece farklı hücrelerin meydana gelmesi bu hücrelerin kalıtsal yapılarının farklı olmasından değil, kullanılan ve kullanılmayan gen gruplarının farklı olmasından kaynaklanır. Cevap Edirne. Eşeyli üreme sonucu oluşmuş bir bireyde farklı özelliklerin ortaya çıkmasına yol açan aşağıdaki olaylardan hangisi canlının eşeyli üremesinden kaynaklanan bir durum değildir? Mayoz bölünme sırasında profaz birde gerçekleşen crossing over, anafaz birde gerçekleşen homolog kromozomların birbirinden ayrılması, döllenme ile farklı kalıtsal yapıya sahip gametlerin birleşmesi sonucu farklı gen kombinasyonlarının ortaya çıkması ve dolayısıyla da hem anne ve babadan hem de birbirlerinden farklı çocukların oluşması eşeyli üremenin temel özelliğidir. Fakat çelikleme ile aynı atasal canlıdan alınmış hem atasal canlıyla hem de birbirleriyle aynı kalıtsal yapıya sahip bireyler arasında mutasyonlarla da farklılıklar oluşabilmektedir. Mutasyonlar her ne kadar eşeyli üreme gibi kalıtsal çeşitlilik oluşturuyorlarsa da mutasyonlar eşeyli üremenin bir parçası değildir. Cevap Edirne. Aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşirken bir hücre kalıtım maddesinin niceliği bakımından kendisinden farklı hücreler oluşturabilir? Nicelik ne demek? Miktar demek. Öyleyse mayoz bölünmeyi arıyoruz. Çünkü mitozda birbirinin aynısı kalıtsal yapıya sahip hücreler oluşurken mayozda hem kalıtsal açıdan farklı hücreler oluşuyor hem de kromozom sayısı yani niceliği yarıya iniyor. Çimlenme mitozla olur. Kopan organın yenilenmesi yani rejenerasyon mitozla olur. Tomurcuklanma mitozla olur. Zigottan embriyonun oluşması da mitozla olur ki bu A seçeneğiyle aynı bilgiyi çağırmaktadır. Ama üreme organlarında üreme hücrelerinin oluşması memeliler gibi birçok canlı türünde mayoz ile gerçekleşir. Cevap Edirne. Aşağıdaki hücre gruplarından hangisinin elemanları arasında kalıtsal farklılık yoktur? Çiçeksiz bitkilerde iken yapılara sporofit döl denir. Sporofit dölün bir parçası olan spor kesesinden sporlar mayozla oluşur ki mayozla oluşan hücreler birbirlerinden farklı kalıtsal yapıdadır. Kraliçe arıda da yumurta hücreleri mayozla oluşur. Paramesyumda konjugasyon sırasında mayoz bölünme ve çekirdek değişimi görülür. Solucanlarda da üreme hücreleri mayozla oluşur ancak erkek arıların tüm hücreleri N kromozomludur ve N kromozomlu spermler bu nedenle erkek arıdan mayozla değil mitozla oluşur. Mitozda da kalıtsal farklılık oluşmaz. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki şema bal arılarında kraliçe arının oluşturduğu yumurta hücrelerinin döllenme ve döllenmeme durumuna göre oluşturduğu yeni bireyleri göstermektedir. Numaralandırılmış döllerden hangilerinin gelişmesiyle yeni bir kraliçe arı oluşabilir?
Bir önceki soruyu çözerken erkek arıların tüm vücut hücrelerinin N kromozomlu olduğunu ve spermlerinin de bu yüzden mitozla oluştuğunu söylemiştim. Dişiler ise iki N kromozomludur. Dişi larvalardan beslenme farklılığına bağlı olarak kimisi kraliçe, kimisi ise kısır işçiler oluşur. Kraliçe arı yumurta hücrelerini mayozla oluşturur. Oluşan yumurta hücreleri döllenmeden gelişirse, ki biz buna partenogenez diyoruz, N kromozomlu erkekler, döllenerek gelişirse de iki N kromozomlu dişiler oluşur. Cevap Edirne. Bakalım anladık mı? Son bir arı sorusu. Bal arılarında üreme olayını özetleyen yukarıdaki şemada numaralandırılmış evrelerden hangilerinde mitoz bölünme görülür? Erkek arılar N kromozomlu olduğundan bir de mitoz görülür. Kraliçe arı iki N kromozomlu olduğundan üçte mayoz görülür. Zigottan embriyoların ve sonra da yetişkin canlıların oluşması mitozla gerçekleşir. Bu nedenle de ikide mitoz var. Yine erkek arının da oluşumu N kromozomlu yumurta hücresinin ardışık mitozlarıyla gerçekleşir. dörtte de mitoz var. Cevap Denizli. Bana yazmayı, videomun altına yorum yapmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma üye olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, yani çana tıklayın ki yeni videolar yüklediğimde anında haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.